Are reinforced concrete. Buradan daha ince. Evet, bizim merdivenimiz değil, normal sınıf. İn aşağı. İn.
Hayır, iner misin?
İner misin? Teşekkürler.
Tamam. Neyse, tekrar başlıyorum. Today we will present the
Right, you can see the entrance, ground floor plan. It has open plan interior, which means there are no corridors, designed like a top of a T, and those are transferred to the ground with minimal vertical support. Şimdi derslerimize girdik. Ben ufak bahsedeyim. Bence çok güzel geçti, değil mi?
Evet, çok güzeldi.
Bayağı güzeldi.
Mükemmel.
Ve bayağı beğendiler. Hatta dediler ki evet, teşekkür ettiler.
Teşekkür ettiler.
Hani etkilendiler. Biz de etkilendik.
Evet, karşılıklı.
Uzun zamandır Mimari Fakültesi böyle şeyler duymamıştık. Kartlarınızı almayı unutmayın.
Aa, o tepki neydi? Hemen çek.
En son. Bugün çok, hava çok kötü. <laughs> Bugün çok gergin bir gündü. Hayatımda bu kadar gerildiğimi hatırlamıyorum başka zaman. Jüriye çıkacağım. Çok heyecanlıyım. Hocalar çok gergin. Ben de gergin oldum. Sonra jürim çok güzel geçti. Böyle bayağı bayağı beğendiler. Ya ayrıntılar için falan teşekkür ettiler. Aşırı mutlu oldum. Sonra o an yaşandı. Arkadaşımdan demiştim ki beni böyle kısa video çeker misin vlog için? O da yani sağ olsun aslında iyi niyetiyle şey yapmış. Baştan sona videoya almış. Öyle olunca da hoca bunu fark etti en son. Ve dedi ki böyle bir şey yapacaksan bana önceden hani bir sorun bari. Haklı. Bu bir disiplin suçuymuş. <laughs> Haklı.
Ama var, bunları söylüyor, ben kızarmaya başladım. Sonra dedim ki hocam çok özür dilerim, ben yani o amaçla aslında istememiştim. Zaten hani videoda olacak şey çok muhtemel. Ben, görüntüm, tahta, bu kadar. Ses bile koymuyorum zaten çoğu zaman bu tür şeylere. Bir sınav niteliği taşıdığı için. Sonra neyse hoca beni anladı. Anlıyorum seni dedi. Tamam sorun yok dedi ama böyle canımdan can gitti. Sonra ne yaptım hatırlamıyorum. Bilgisayar dersine girdim. Bilgisayar dersine de sadece 1-2 dakika geç kaldığım için hoca beni sözlüğe kaldırdı. Biraz zor bir gün olmuş ya. Ya ben neden bugün kalın giyinmedim? Çok soğuk, çok soğuk ama böyle bir soğuk yok. Mesela şu anda sırtım benim dondu dondu. Yani çok da ince giyinmedim ama esiyor ya. Haliç bir esiyor. Çok uykum var ve yarın mimarlık tarihi vizem var. İşin kötü tarafı hoca bütün notlarımızı getirmemize izin veriyor. Hatta cheat sheet de yapabilirsiniz diyor. Cheat de şey oluyor. Böyle bütün istediğin notları bir A4'e yazabiliyorsun. İstersen karınca duası gibi. Yani bu kadar notlara izin verilen bir sınav biraz gerici. Karşıma ne çıkacak diyorum. Niye senle gelmedi? Ne?
Abi daha abi bunu istişare.
Çok şey, benim için çok yorum. Kanka bak. Mutluyuz.
Mutluyuz. Neden? <laughs> Anlatıyorum. Şimdi bize yapı dersinde merdivenler atandı. Okuldaki merdivenler karışık şekilde atandı ve bizim onların çizimini, maketini, her şeyini yapmamız gerekiyor.
Evet.
Ve bize istediğimiz merdiven düştü.
Evet.
Tamamen şansa. Biz çelik merdiven istedik ve çelik merdiven düştü.
İstediğimiz. Zaten okuldaki çoğu merdiven çelik aslında da.
Evet ama Esler'in orada düşünsene.
Evet, Esler'in orası zor biraz.
Evet. Ya zor. Evet biraz.
Biraz zor.
Şöyle bir merdivenimiz olacak. Şimdi gidiyoruz.
Gidiyoruz, bir de kendimiz seçeceğiz. İki tane varmış.
Evet ya, bayağı şanslıyız bu.
Hatta şey dedi hocamız. Şuradaki daha kolay olur, onu yapın falan dedi.
Gerçekten mi?
Canım evet. Altını falan görmeniz daha iyi olur dedi. O şey var ya, kırmızı heykelin oradakinden bahsetti herhalde.
Ay sonunda.
Oradaki daha böyle çizdi kan gösterdi falan.
Hadi ya.
Gideceğim. Evet.
Bizim merdivenimiz bu. Kırmızı heykelin oradaki. Altını görebilmemiz güzel oldu. Nasıl yapayım? Buradan buraya. Dur ilk başta şunları çekelim.
İlk basamak basamak ölç.
5 santim. Şu. Bir dakika. Şöyle.
<laughs> Bizim ölçü birimi.
Kanka 4 falan mı bence?
Metre almaya geliyoruz.
Evet. Telefonla ölçemeyeceğimizi fark ettik. O yüzden metre alacağız. 230. Telefon kaç ölçmüş? 2,5 ölçmüştü değil mi?
Burası 19. Sırada ne var?
Sırada senin bu ölçtüğün yer var.
Evet.
Biz ölçüleri alırken sürekli farklı çıktı. Bu yüzden arkadaşlar hocalara sormaya gittim. Biz ölçüleri böyle gerçekten farklı farklı mı yapalım yoksa bir tane orantı mı belirleyelim diye. Şimdi oturduk bekliyoruz. Gelsinler, devam edeceğiz. Bu sahanlık bölgesi. Bu da merdivenin o çıkış yeri.
Orada kaç basamak oldu yazıyor sadece.
Ha, evet, 8 basamak. İşte şu yükseklikler sürekli değişiyordu. Ya inanılmaz sağlıklı. Sağlık akıyor.
Bugün
Muhteşem notlarım.
Bize anlatmak istiyorum.
Dori koridoru biliyorum. Agor ya.
Ne demek yani? Konuşmadan mı çalışacağız?
Ne?
Muhteşem yüzyıl açabilir miyiz artık?
Bizim yok mu?
Hayır, yaprak dökümü izleyemeyecek.
Şöyle.
Essay mi yazacağız?
Sınavda essay yazıyoruz ya.
Ha, da yazıyorsun. Kanka orada mıydın? Orada mıydın?
Kanka.
Hocaya gidip sınav hakkında soru sorup sınavın içeriğini bilmeyen belki tek insan. Kanka ben
Kanka.
Tamam.
essay mi yazıyorum?
Learn'ı açalım. Yok kanka, biz o yüzden bu kadar erken çıktık.
Kanka kafayı yedim.
İşaretleme sınavı için.
Aa, her güne yeni bir.
Kanka.
Arkadaş.
Şimdi klasik tiyatro tipolojisine geçiyorum. Yunan tiyatrosu.
Hı hı.
Dinliyor musun?
Evet.
Ha. <laughs>
Bunun özel bir adı yok. Bu direkt teaser.
Kanka, İnsan şöyle oldu bir yani. Dinliyor musunuz? Dinliyoruz abi. Devam et hemen. Yarma ya.
Dinleyin hadi ya.
Bunun 3 tane bölüme ayrılıyor. Birincisi orkestra, ikincisi oturma yerleri, adını verdikleri.
Bir şey söyleyeyim. Bu Yunan'da mıyız biz şu an?
Evet.
<laughs> Açık alanda, açık havadayım.
Artık. Yunan tiyatro.
Şu an Türkiye'deyiz. <laughs>
Evet.
Şimdi ara verdik çünkü beyinlerimiz yandı. Bir 10 dakika ara, daha sonrasında 30 geçe burada olacağız ve devam edeceğiz. Son bir slaytımızın yarısı kaldı. Ondan sonra cheat sheet ya da eskiz yapmamız, yani sketch yapmamız lazım.
Eski evde yaparım ya. Bilgisayar açıp yap.
Ben de belki vapurda yaparım. Çünkü bizde şöyle bir şey var. Bizim kağıtlarımızda, yanımıza sokabileceğimiz kağıtlarda bilgilerin kendisi var ama skeçleri yok. Öyle olunca diyorum ki bende böyle bilgi yok. Yani fotoğraf olmayınca bilgiyi bağdaşlaştıramadığımı fark ettim.
Oğlum ben bak mesela Pantheon var.
Ki biliyorum Pantheon'un çok önemli olduğu fotoğrafı yok.
Evet. Bende de. Şimdi aldığım notları burada daha temize geçeceğim ve cheat sheet'imi oluşturacağım.
Bu arada şey dedi, bir kelimeyi şuraya taşırsa alabilir. Ay, arka sayfa yani.
Ha evet alıyormuş.
Böyle düzenledim. İnşallah yapacağım.
Yanında Batu var. Yanında Batu var.
Şimdi biz bitirmedik ama yine eve gidiyoruz. Çünkü artık sıkıldık. <laughs>
Bitirmeye kalkarsak çünkü 10'da çıkacaktık.
Evet, bitirmeye kalkamadık.
Ya eve gidince bu arada ben daha büyük farklı bir şekilde yazacağım arkadaşlar.
Ve daha hızlı yazacağım.
Evet.
Asansör bir çağırsana.
Çağırdık.
Gelsin.
Artık beynimde ufak yanmalar meydana geldi. Duman çıktı ve eve kadar biraz soğutup sonra devam edeceğim. 100 bekliyorum. 100 almak istiyorum. Böyle. Ben yine bildiğiniz gibi. Şu anda tripodumu çıkartamıyorum. Bir yere dayayacağım.
Arkadaşım.
Neler atlattın?
Yarın arkadaşlar yarın Duru'nun dersi yok ama benim var. Benim sınavım var. Ben işletme okuyorum.
Ben yarın okula gelmeyeceğim. Çok mutluyum. Ama o yandan işletme yaptığı için okula gelecek.
Gözümü uyku akıtabilir misin?
Evet kanka.
Arkadaşlar yorumlara videoyu beğendiğinizi ve like atın.
<laughs>
Ne bu şey? Ben hep izlerce hep YouTuber olmak isterim biliyor musun küçükken?
Kanka çok da uzak bir hayal değil Ceren.
Ama hiç olmadı. Olamazdım kanka. Ne kanka, Karadeniz'de aile problemi.
Bugün küçük bir assignment'ımız var. Böyle çizim falan bir şeyler yapacakmışız. Ben konu hakkında çok fazla bir bilgim yok görüldüğü üzere. <laughs> Ne olur ne olmaz diye şu an cetvel topluyoruz. <laughs> Şimdi cetvel getirmedim. Ay minnak buldum. Bu da iş görür. Yani bütün notlarla sınava girmem zaten bir şüphe uyandırıyor hani. <laughs> Zaten bir diyorum ki bittim galiba.
Kanka.
Cheat sheet'im arkadaşlar. Herkes doldurmuş. Biz de doldurmadık. Son anda yani yarısını yazdım resmen şu kısmı. Çünkü gerek olmayacağını düşünmüşüm ama herkes bir şeyleri bir şeyleri karşılaştırmış. Böyle uzatmış da uzatmış. Çok sinirliyiz şu anda. <laughs> Niye bu kadar fazla? <laughs>
Uf kanka ya ben çok emindim yüksek alabileceğimize.
Sınavdan çık.
Ben de 90 alacağım ama çok eminim şu anda 70 80.
Her şey de var.
Dedik ki bizce şunları şunları sorar ve bazen hiç yazmadık cheat sheet'e.
Hiç yazmadıklarımız çıktı.
Son bir baktık hiç yazmadıklarımız çıktı ve
Hep böyle olur zaten.
hep böyle olur da bunu bayağıdır yaşamıyordum.
<laughs> Evet.
Biraz ağır geldi o yüzden.
Kanka evet ya bunu bayağıdır yaşamıyordum.
Bu çok üzücüydü. Sınav kağıdına yazdıklarımızı söylüyoruz.
Bu bir binadır.
Bu bir binadır. Şimdi cümleyi uzatmak için her şeyi ayrı ayrı yazdım. Mesela bu bir roman binası nokta. Bu şu tarihte yapıldı nokta.
Aa yok ben öyle
Bu
Kanka hani
yazmadım.
şurada yapıldı nokta. Bir de biz ona rağmen bak uzattık, tamam mı?
Kanka bir de hayır.
Hani normalde aslında bilgi çok şey.
Bir de gelip dedi ya çok kısa.
Çok kısa dedi biz.
Ve hoca böyle başınıza gelir ve şey yapar ya, bence şu kısmı birazcık daha uzatın. Böyle bir hani genel konuşma yapar ve sizin kağıdınıza bakar.
Öyle deyince böyle çok şey oldu.
O yaşandı. Dedik böyle birazcık daha uzatın.
Çok kötü yazdığıma inandım bu arada.
Ve biz o sırada böyle Prenle bir bakıştık. Dedik ki tamam, biz bittik.
Kanka, Mayıs'ın Karne'yi Panteon sanmışlar.
Evet.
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 Bir tek biz doğru yazdık bu arada bence.
Düşünsene. <laughs> Aslında o Pantheon'muş.
Yok yok.
Yine biz bu merdivene geldik. Şimdi bunu ölçeceğiz. Arkadaşlarım ölçecek. Ben de AutoCAD'in başında bunu çizeceğim. Şu sınavdan sonra bir eve gitmek vardı ama onu bile yapamıyoruz şu anda. Yine çalışmaya devam. Tam gaz.
98.2 değil, normal çizmek istiyorum.
Tamam, şunu kullanacaksın.
Looking back at the good times before
Evet, şöyle göç etme kombinim. Elimde maketim, burada bilgisayar çantam, burada kendi çantam. Üstümde kendi kıyafet yüküm. Evet, kıyafet yüküm de var. Kofi'den poşet aldım ve tam oturdu. Çok mutluyum şu anda. Böyle taşıyacağım. Farklılık olması adına bu sefer videoyu odamdan değil böyle vapurdan bitiriyorum. Sonunda vize haftamın sonuna geldik. Bütün sınavlar, jüriler bitti. Çok mutluyum. Birazcık uyumaya çalışacağım. Ama tabii ki tam gaz gördüğünüz üzere diğer projelerden devam ediyoruz. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Bye. Bye.